Merhaba arkadaşlar. Bugün de 11. ayın koşan deneme sınavı 2 AYT kitabını çözeceğiz. <clears throat> Başlayalım. Birinci soruda yaklaştırma yapalım. Mutlak x artı 2 mutlak y eksi 1. Bundan dolayı da bu dışarıya arkadaşlar x artı 2 y eksi 1 ya da x artı 2 eksi y eksi 1 olarak dışarı çıkacak. Ve işlemleri yaptığımız zaman x eksi y eşittir eksi 3 ve x artı y de eksi 1, yani 2 ve 3 doğru cevap olur. Burada arkadaşlar yıldıza x dedim. 5x artı 2 eşittir 3x artı 3 artı x'ten x buradan 1, yani yıldız 1 olarak bulunur. Üçüncü soruda <clears throat> a dedim. 5 katı 5a, 3 katı 3b 19, 3a artı b 9'dan denklemi çözdüğümüz zaman burayı eksi 5 ile burayı da artı 3 ile çarptı taraf tarafı toplarsak 5b 4b a'ları kaybettim, b eşittir 3 olarak bulunur. Dördüncü soruda da arkadaşlar kök 2 ile kök 5'i çarp kök 10. Kök 2 ile kök 30. Bunlar gitti. Kök 3 ile kök 15. Kök 3 ile kök 45, o da 3 kök 5 demektir. Yani A şıkkı elemanı değildir. Şimdi x4y 3 basamaklı sayısını verilene benzetirsem x2y 3 basamaklı artı 20 olur. Bunun 13 ile bölümden kalan 9, 20'nin 13 ile bölümden kalan 7, 16, 16'yı da 3'e böldüğümüzde kalan 3 olur. 6. soruda arkadaşlar 1'den 40'a kadar olan 40 faktöriyel, 2'den 41'e kadar olan 41, bir etkisiz olduğu için 1 varmış gibi düşündüğümüzde 1'den 41'e kadar olur. 41 faktöriyel olur. Oranladığımız zaman cevap 41 gelir. 7. soruda da Emre'nin kırmızı 3 bölü 5, Gül'ün yeşil 14 bölü 5, sadeleştirirsek 14 bölü 25 olur. 8. soruda tek bilmemiz gereken mutlağını aldığımız zaman x eksenin üstünde kalacak. X eksenin üstünde kalan arkadaşlar sadece 2 ve 3'te var. Cevap E şıkkı olur. 9. soruda da birinci terimi 2, ikinci terimi 4 artı 1'den 5, üçüncü terimi 9 artı 1'den 10. Bunların ilk üç öğrencinin toplamı 17 cevap olur. 10. soruda kaç terimi negatiftir demiş. Yani sıfırdan küçük olan.
Terimlerine bakacağım. 2n eksi 2, n eşittir 6, n eşittir eksi 2 kökleri buldum. İşaret tablosuna yazdığımızda artı ile başladık. Artı, eksi, artı. Eksi olan n yerine arkadaşlar pozitif doğal sayı dizi dediğinden dolayı pozitif doğal sayılar alacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi olur. 11. soru da eşitsizlik sorusu. Uzun kalem, kısa kalem. O zaman uzun kalem kısa kalemden daha uzundur. Bu tarafa alıp denklemin köklerini bulduğum zaman eksi 1'e 5. İşaret tablosunda artı, eksi. En küçük pozitif tam sayı değeri 5'ten büyük 6 olur. 12. soruda parabol sorusu. Y eşittir 1 yaptığım zaman x kare eşittir 25'ten artı eksi 5. Şurası eksi 5'e artı 5. Aynı zamanda 26 eksi x kare 10'a eşitlediğim zaman da artı eksi 4. İşlemler burada. O zaman DC uzunluğu 4 4 daha 8. Alt taban 5 5 10. Yükseklik 10 eksi 1'den 9. Şurası 81 cevabımız olur. Yani bunu alalım. Şurada da arkadaşlar bu 1 bölü 2 log A tabanda B olur. A tabanda B parantezini aldım. Burası 3 bölü 2. 3'ler sadeleşti. A tabanda B 2. Bizden B tabanda A'yı istiyor. Özelliğimizden çarpmaya göre tersidir. 1 bölü 2 cevabımız olur. 14. soruda en geniş tanım kümesi tanımlı olması için x eksi 7 sıfırdan büyük, x 7'den büyük, 7 ile 8 C şıkkı cevap olur. Burada ise uç kutusunu istemiş arkadaşlar 15. soruda. Uç kutusunda da şu uzaklık log 20.000, şurası log 2. Farkını aldığım zaman bulurum. Farkı demek bölme demek. Böldüğüm zaman 10, 10.000, bu da 10 üzeri 4 demektir. Aynı tabanda olacağından 4 cevabımız olur. Evet. 15, 16. Z karmaşık sayısı Z1 ile Z2'nin çarpımı arkadaşlar. İşlemi buradan çarptığımız zaman 5 artı i gelir. Bunu da 2 artı 3 ile toplayacağız. Topladığımızda 7 artı 4i oluşur. Bunun sanal kısmı, i'nin kısmı 4 olur. 17. soruda da şurası arkadaşlar B4, C0, C2. Fonksiyon olabilmesi için tanım kümesi harflerden oluşuyor. Tanım kümesi harflerden oluşuyor. Bundan dolayı da bir kez gitmeli. Burada iki kez gittiğinden dolayı fonksiyon belirtmez. Burada ABC'ye baktım. Birer kez gitmiş. Burada da ABC'ye birer kez eşlenmişler. Ve sabit fonksiyon olur bu. Yani sağlayan 2 ve 3 D şıkkı olur.
18. soruda arkadaşlar şu levhanın uzunluğu A. X'i 3 olarak vermiş bize. Ben x demiştim başta. 3'e 3. O zaman şurası 3 birim buradan, 3 birim de buradan, 6 birim A'dan 6'yı çıkarırsak A eksi 6. Şurasını katladığımız için aynı şekil burası da A eksi 6. Yükseklikte 3. Bunun hacmini 48 eşitlediğimizde A'yı 10 olarak buluruz. Önceki kenar uzunluğu A olur. 19. soruda F2. 2'deki değeri eksi 4. F'in tersinde 5. Y'si 5 iken X'i arkadaşlar eksi 4. Bölü F0. F0'da da 2'de kesmiş. Oranlarsak eksi 4 olur. 20. soru. 3 tanesi patlak yani arızalı. O zaman çıkarırsam 7. 7 taneden ikisini seçecek sağlam olması. 7'nin ikilisi 21. 21. soruda da arkadaşlar sabit terimin üstü x yerine 0 yazarız. Eksi 2'nin 6. kuvveti artı 64 olur. Burada ise eşitsizlik sistemi var. İki tane fonksiyonumuz. Bunların köklerini buldum. Kökler eksi 2. Bunun kökü artı 2. Bunu 0'a eşitlersek artı eksi 3 gelir. İşaret tablosuna yazdığımızda bu sağdan itibaren artı eksi eksi. Bu artıyla başlar. Artı eksi artı köke geldik tekrar eksi. Bunun sıfırdan büyük olduğu, bunun sıfırdan küçük olduğu bu aralıklar ikisinin kesişim kümesi 2 ile 3 aralığı olur arkadaşlar. 23. 23. soruda da arkadaşlar <clears throat> P2'nin değeri 2. O zaman x artı 1. Şıklarda x yerine eksi 1 yazdığımız zaman sonucu 0 olan cevabımızdır. A şıkkında direkt yazdığımızda eksi 1. Burası 2 yaptı. P2 2 idi. 2'den 2 çıktı 0. Cevabım A şıkkı olur. 24. soruda da arkadaşlar ikinci dereceden olduğu için bunlar 0 eşit olduğundan artı 1 ve eksi 1, x eksi 1, x artı 1 bunun çarpanı olur. Yani köklerini verdiğinden dolayı. O zaman P3 A çarpı 4 çarpı 2, P5 de yerine yazarsak 6, 4, A. A'lar sadeleşir, 4'ler sadeleşir, 1 bölü 3 cevap olur. 25. soruda bir kökü 3 artı i ise ikinci kökü 3 eksi i gelir. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan burası eksi a. 6 a eşittir eksi 6. B de kökler çarpımı x1 çarpı x2'dir. Kökler çarpımı da arkadaşlar 3'ün karesi artı 1'in karesinden 10. İkisini topladığımız zaman cevabımız gelir.
26. soru. Bir toptancı x liraya almış. O zaman karı satış fiyatından maliyeti çıkardığımız zaman elde edilendir. Yani karımız bizim eksi x kare artı 6x eksi 8. X eşittir r en büyük yapan değer 3'tür. Bu 3'ü nerede yazacağım? Fonksiyonun ilk durumunda yerine yazıyorum. F3 yani satış fiyatı 4 lira bulunur. 27. soru iki kare farkı olan bir soru. Bunun y, bunun x'e y kare eksi x kare eşittir 19. 19 asal bir sayı olduğu için çarpanları y eksi x 1, y artı x 19 topladığım zaman 2y 20'den 20 bölü 2'den 10. X de 9 gelir. X tam sayı değeri 9 bulunur. 28. soruda arkadaşlar bizim ikinci dereceden denklemin yazılmasında şurası x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı. Kökler toplamı 5, kökler çarpımı 4. O zaman benim denklemim ne olur? X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0 olur. A ile B'ni çarpımı. O zaman A eksi 5'tir. B de 4'tür. Çarpımı eksi 20 olur. 29. Denklemin çözüm kümesi diyor. Bunları taraf tarafa topladığımda 2x kare eşittir 18'den x kare eşittir 9, x eşittir 3'e eksi 3. Sonra x yerine yukarıda 3 yazdığımızda 3'ün karesi y kare 9, y kare eşittir 4, y eşittir artı eksi 2 gelir. Yani 3'e 2, 3'e eksi 2. Sonra x yerine eksi 3 yazdığımızda aynı durum buradan. Eksi 3'e 2, eksi 3'e eksi 2, 4 tane kökü vardır. 30. soruda da arkadaşlar Fibonacci sayı dizisi dediği için 1, 2, 3, 5. Şimdi bununla bunun toplamı 8. Bu 5. adım. 8 ile 5'in toplamı, bu da 6. basamak. Şurada 13 olur. Yani bundan bunun toplamı olarak gittiğinden dolayı şu terim 3 artı 5 8, 5. 6. basamakta da 8 artı 5 13 cevabımız olur.